Değerli basın mensupları, çok değerli konuklar. Evet, karar açıklandı. Türkiye hukuk, yargı tarihine yine bugün kara bir leke sürüldü. Çetelerin, mafyaların güpegündüz kent meydanlarında çakarlı araçlarla insanları katledenlerin serbest dolaştığı, serbest bırakıldığı, Kürtleri asit kuyularında katleden, binlerce faili meçhul cinayet işleyen JITEM davalarının aklandığı bir süreçte Kürtler, devrimciler, Kürt ve devrimci siyaseti bugün cezalandırıldı. Biz bu cezaları tanımıyoruz. Biz bu kararı tanımıyoruz. Selahattinler, Figenler, Kobani Kumpas davasında yargılananlar, Kürtlerin, Türklerin, emekçilerin, kadınların, gençlerin gönlünde, yüreğinde berat etmişlerdir, özgürlerdir. Bu, bugün, bugün Sincan'da dava görülen mahkeme salonunda İstiklal Mahkemelerinin ruhu on iki Eylül, on iki Mart darbelerindeki yargılanmaların ruhu tekrar ortlanmıştır. yirmi birinci yüzyılda normalleşme, yumuşama mesajlarının verildiği bu süreçte H D P, Kürt siyaseti, devrimciler, demokratlar siyaset sahnesinden silinmeye çalışılmıştır. Bir şeyi unutuyorlar. otuz bir Mart'ta Kürtler, emekçiler aslında bu adaletsiz düzene, sisteme, iktidarın etkisi altındaki bu yargı kararlarına büyük bir cevap verdi. Bu cevabı almayanlar bugün Türkiye demokrasisine, Türkiye'nin geleceğine büyük bir kötülük yapmışlardır. Ama çok iyi bilsinler. Biz Kürtler, emekçiler, yoksullar yine her zaman olduğu gibi sahada omuz omuza dayanışarak bu kirli kara, kara kararları boşa çıkaracağız. Arkadaşlarımızı bir gün mutlaka özgürleştireceğiz. Selahattinlerle, Figenlerle birlikte Türkiye demokrasi için, demokratik bir cumhuriyet için yine mücadele edeceğiz. Bu kararı verenler çok iyi bilsin. Bu günler uzak değil. Bu günlerin mücadelesini daha kararlı bir şekilde yürüteceğimizi belirtiyor. Bu kara günde bu kararı verenleri lanetliyor. Kararlarını tanımadığımızı belirtiyor. Bizimle birlikte bugün dayanışma içerisinde olan dostlarımızı da saygıyla selamlıyor. Bu dayanışmanın, bu mücadelenin bugünden sonra daha kapsamlı, daha büyük bir şekilde devam edeceğinin sözünü veriyoruz arkadaşlarıma.